Klavye ahlaksızlığına nasıl dur denilecek? Ne yazık ki dur diyen yok. Maalesef sosyal medya kulvarında bu hali durum tam bir fecaat. Dibinde dibi çöplük misali. Karaktersizin, ahlaksızın, küfürbazın, insan kılıklı, ne oldukları bilinmez yaratıkları cirit atıyor. Küfürler, hakaretler, itibar suikastleri. Ötekileştiren, hizipleştiren, şiddeti ve öfkeyi alevlendiren bir linç kültürü hakim. Ağızlarına, ahlakın klavyelerine düşmeye gör. Öylesine kelli, öylesine ferli, öylesine ünvanlı kimi şahsiyetler karşınıza çıkıyor ki bu fecaat dünyada ne yapacağınızı şaşırır hale geliyorsunuz. Son günlerde 15 kişinin hayatına, 70'in üzerinde insanın yaralanmasına, binlerce hayvanın telefine neden olan malum yangın. Ki maddi yöndeki kayıp 700 milyon lira ilk etaptaki tespit. Bunun iki misli olabileceğini ifade eden raporlar var. Kahredici ölümlerin acısı ve kaybedilen ağır bedelli maddiyatlar. Tüm bu felaketin acıları yaşanırken sosyal medyadaki ahlaksızların klavyelerinden dökülen sözcükler yangından beter misali yıkıcı. Dün bu konuyu bir hukukçu dostla bilgilenme noktasında kapsamlı hasbihalde bulundum. Bu karaktersizler sürüsüyle nasıl baş edebilir? Ya da hukuk devleti olmamız noktasında adalet nezdinde nasıl bir hesap sormuşluk olabilir diye. Verdiği yanıt ürkütücü, şaşırtıcı, bir o kadar dehşet verici. Baş edemezsiniz, niyetlenirseniz zararlı siz çıkarsınız dedi. Nasıl yani diye laf edince kendinden bir vakayı örnek verdi. Dostun adını ve yaşadığı hadisenin içeriğine girmeyeceğim ama özetle aramızda mevzuyla alakalı geçen konuşmayı aktarmak istiyorum. Mevzu klavye ahlaksızlarının neden kahraman kesilip korkusuzca salya akıtmaya devam ettiklerini de deşifre eden bir hadise. Konuşmamız şöyle gelişti. Bir anlatır mısın ne oldu? Şahsın biri sosyal medya üzerinden üstlenmiş olduğum bir davadan dolayı kimliğime, inancıma, şahsıma envai haksızlığı ihtiva edici şekilde hakaretlerde bulundu. Ben de Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundum. Peki savcılık ne yaptı? Savcı şikayeti kabul etti, soruşturma başlattı. Benim verdiğim delil ve belgeler yapılan tahkikat neticesinde hakaret tespit edildi. Bunun üzerine de iddianame hazırlandı. Bana hakaret eden kişiye dava açtı. Karar verildi mi? Birkaç duruşma, şahsın alınan ifadesi, sonrasında mahkeme karar verdi. Şahsın suçu sabit görüldü, cezalandırılmasına hükmetti. Ceza ne oldu? Hapse atıldı mı? Ne hapsi? Hakaret davalarında verilen cezaların en ağırı dahi olsa, kanundaki hükmün tavanından karar verilse bile bir yatarı bir hapse konulma yok.
Hele ki kişinin sabıkası yoksa, önceden işlemiş bir suçu söz konusu değilse, otomatikman çıkan yeni yasayla o ceza her neyi içeriyorsa ertelenir. O niye peki? Ceza var ama infazı yok yani. Aynen de öyle. Sabıkası yoksa ilk suç olma vasfından dolayı erteleniyor. Ha adam sabıkası var, geçmişte benzer suç işlemişse ona da ekseriyetiyle verilen ceza indirimleriyle birlikte kalan süre paraya çevriliyor. Yani her halükarda yediğin hakaretler sana kalıyor. Maalesef öyle. Peki bu işin bir de tazminat yönü var. Bu anlattıklarınız ceza yönü. Tazminat davası nasıl oluyor? Ceza davasından daha fecaat bir sonuç var. Nasıl yani? Şöyle, malum Borçlar Kanunu kapsamında kişilik hakları zedelenen kişiye uğradığı zarara karşı hakaret eden kişi veya kurumdan manevi tazminat talep etme hakkı var. Siz dava açmadınız mı? Açtım. Gayem zaten para almak değildi. Bir daha şahsıma karşı salya akıtmasın, hakaret etmesin diye dava açtım. Yani caydırıcı olsun. Ne kadarlık bir tazminat davası? 50 bin lira. Gelirimin yüksek olmasından dolayı 50 bin lira tuttum. Yoksa bir kuruşluk adamsın deyip öyle dava açacaktım. Neyse, mahkeme görüldü. Hakim bizi haklı gördü, tazminata hüküm verdi. Hakim neye kadar hükmetti? Dava duruşması 8 ay sürdü. Mahkeme beni haklı gördü. 50 bin liralık tazminattan hükmedilen karar ne kadar sizce? Tazminat oranını arttırdı mı? Yok ya, 50 bin liradan sadece ve sadece hükmettiği rakam onda biri. Yani 5 bin liraya karar verdi. Reddedilen 45 bin lira üzerinden de ne gariptir ki karşı tarafa avukatlık ücreti tahakkuk ettirdi. Nasıl oluyor böyle? Anlayacağımız tazminat karşı tarafın avukatına gitti. Tabii gelgitler, duruşmalara katılmalar, harç parası, dosya masrafı, kendi avukatınıza ödediğiniz ücret hepsi bize iadeli fatura edildi. İtiraz hakkınız yok mu? Var tabii. İstinafa gidildi, onaylandı. Artık yapacak bir şeyiniz yok. Her şey yaptığınızda kalıyor. Bu hukuk değil, guguk. Aynen de öyle. Şimdi envai küfrü yiyeceksiniz, hakarete uğrayacaksınız, adliye koridorlarında, mahkeme salonlarında mekik dokuyacaksın. Sonra cezalandırılan siz oluyorsunuz. Bu açıkça şunu söyletiyor. Bir daha sakın böylesi bir dava açma, yargının da karşısına çıkma. Hukukçu dostun yaşadıkları bu kadarla sınırlı mı? Değil. Bir ayrıntı daha aktardı ki adaletin bu mu dünya dercesine. Sonra bir yıl önce baktım ki hukuk büroma hakaret davası açtığım şahsın avukatlarından tebligat. Neymiş? Tazminat davasında hükmedilen avukat ücretinin tahsilatı yönünde icra evrakı. O nasıl oluyor? Hani mahkeme 45 bin lirayı reddetmişti ya, onun üzerinden avukatlık ücreti belirlemiş. 15.750 lira.
2 gün sonra baktım bankadaki hesabıma bloke konulmuş. Paranın tahsili istendi. İcrayı ödedin mi? Elbette. Hem de kuzu kuzu ödedim. Denir ya, yaşanan hali duruma ağlar mısın güler misin? Mevcut hal karşısında hukuk devleti olma nizamnameniz ne yaman çelişkiler ağı içerisinde dedirtmez mi? Şimdi hakaret edeni mi koruyup kollayacak yasalarımız yoksa hakarete uğrayan mağdur edilenin safında mı durup onun hakkını hukukunu mu koruyacak? Mevcut tablo birinci şıkkı gösteriyor. Hukukçu dostun sorusuyla yazıya nokta koyalım. Deyin hele, takdir hakkı kimden yana kullanılmalı? Tabii ki hala hukukun üstünlüğünden, ülke ve millet açısından dem vuruluyorsa vay ki vay halimize. Demek oluyor ki bu hal, klavye ahlaksızları, sosyal medyadaki karaktersizler bu durumdan cesaret alıp zehir akıtıyorlar. Yoksa yangın üzerinden Kürt kimliğine ve bölge insanına ne insani, ne vicdani, ne ahlaki hiçbir yönü olmayan zehir akıtıcı küfürleri, hakaretleri sıralama cesareti gösteremez, ağızlarındaki salyaları döktüremezlerdi. Sizce? Günün sözü, ahlaksızlık kişinin karakteri olmuşsa saygıdan söz edilemez.